Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun. Şifa arayan ruhlar merhaba, hoş geldiniz. Evet, şimdi yeni bir açılımla karşınızdayım. Aslan, yükselen aslan, ay burcu aslan olanlar. on yedi Temmuz'da bir yeni ay var. Yengeç'te gerçekleşiyor ama sizi nasıl etkiliyor ve siz neler yaşayacaksınız? Buna yönelik bir açılım yapalım. Bakalım. Kart zaten kendinden geldi. İlk kartımız. Nasıl etkileneceksiniz? Ya da hangi kapılar açılacak önünüzde? Ya da nasıl şifalanacaksınız? Buna yönelik bir açılım yapalım şimdi. Evet. Öncelikle aslanlar şunu söylemek isterim ki uzun bir zamandan beri hayatınızdaki mutsuzluk enerjisinin mutluluğa, romantizme ve yeni başlangıçlara doğru yol alacağını size söylemek isterim. Bu yeni ay özellikle gelecek planları ile ilgili olarak umutsuzca baktığınız bazı düşüncelerinizin değişmeye başlayacağını ve yepyeni bir yola çıkacağınızı, aslında bu yeni yola çıkarken biraz e, hazırlıksız olduğunuzu gösteriyor. Diyor ki yeni ay enerjisiyle birlikte yeni aydan sonra hayatında yeni bir kapı açılacak ve sen yeni hayata adım atarken tedarikli ol. Yani seni ileride zor durumda yaşamaman için tedbirli olmaya davet ediyor açıkçası. Bazılarınız için yeni bir eğitimle yepyeni bir yere taşınmayı, bazılarınızın ise hayatında, ailesinde eğitimle alakalı birileri var ise onların hayatlarındaki değişiklikle birlikte yeni bir adaptasyon sürecine girmeyi aslında gösteriyor. Evet. Geleceğe dair planlar demiştim ya işte, evet, yeni aile birlikte geleceğe dair planlarınızın aktive olduğu ve özellikle gelecek planlarında taşınmak istenen yer, ileride ben şurada oturmak istiyorum, hayatımı burada devam ettirmek istiyorum ya da ileride hayatımı devam ettireceğim kişiyle yaşamak istediğim hayaller bunlar dediğiniz uzun vadeli planlar için yeni ay size bir kapı açıyor aslında. Evlilik arifesinde olanlar varsa evlilikle ilgili temaların hayatlarında daha belirgin olacağı ve mutlu evliliğin kapısının kendilerine açılacağını söyleyebilirim. Evlilik hayatı devam ettirenler için de yine sanki evliliği tazeleme, yeni bir can getirme, bir anlamda canlandırmayla alakalı etkiler yaşayacaksınız.
Evet, bu etkiler derken güzel haberler de alacaksınız. Dışarıdan, özellikle uzun mesafelerden beklediğiniz bazı haberler, şehirler arası olabilir, ülkeler arası olabilir, beklediğiniz haberler varsa, ayrıca yine aynı şehir içinde bazı resmi dairelerden beklediğiniz haberler ve gelişmeler varsa, bunlarla ilgili size yeni ay güzel müjdeli haberler, telefon görüşmeleri vaat ediyor. Evet, dediğim gibi yine resmi daireler, mahkemelerle ilgili davalarla ilgili beklenen sonuçlar varsa bunlarla ilgili de güzel haberler gelecek. Ayrıca bazılarınızın evrak hazırlığı içerisinde olacağını, resmi daire ya da konsolosluğa ya da yeni bir eğitime başlamak amaçlı ilgili yerlere evrakları teslim edeceğini görüyorum. Evrakların tam olması ve hiçbir eksik olmaması çok önemli yeniden doğuşunuz için. Bu arada hayatında kimse yoksa, evet, bir teklifle karşılaşabilirsin. Ee, bu teklif ateş enerjili kişiden gelecek. Yine senin burcun olan Koç, Aslan, Yay grubundan haritasında bu kişinin bu etkiler var. Uyumlu olabiliriz, bana alışabilirsin, teklifimi bir daha düşün deyip geçmişten bile bu kişi hazır zaten Venüs Retrosu'nun da etkileri de, yani sizin yönetici gezegeninizin etkileri de hissedilmeye başladığından beri tekliflerin ardı arkası kesilmeyebilir ki geçmişten de bir kişi sizi ikna etmek için tekrar kapınızı çalabilir. Ama siz zaten o kişiye karşı kapı, kapılarınızı kapatmışsınız ve son bir değerlendirmeye bile tabi tutmayacaksınız. Bunu daha önce denedim, olmadı diyorsunuz ve tekrar denemenin bir anlamı yok deyip o kişiyi hayatınızdan gönderiyorsunuz. Sonrasında bu kadar zaman geçti, halen ne yüzle geliyor diye düşünüyorsanız da bu pişmanlıkların size hiçbir faydası yok. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Önemli olan şu an hayatın neresindesiniz ve ben bu hayatı daha iyi nasıl yapabilirim'e yönlenmeniz, şifalanmanız gerekiyor. Hayıflanmak ve özellikle geçmişle ilgili pişmanlıklar sizi kısır döngüye sürükler sevgili aslanlar. O yüzden bırakın geçmişte yapamadıklarınızı, asıl şimdi bu yeni ayla yapacak olduklarınıza odaklanmalısınız. Bilinmezlikler barınıyor hayatınızda. Bir şeyler oluşuyor, bir döngü içerisindeyim. Sanki sallan yuvarlan hayatım devam ediyor. Ama iyi mi oluyor, kötü mü oluyor bunu bilemiyorum diyorsunuz. Tam da mucizelerin olduğu bir zaman döngüsü içerisinde bir mucize ile karşılaşacaksınız.
Hayat mücadelesine devam edeceksiniz. İş hayatınızda mücadeleye devam edeceksiniz. Aile içerisinde de çatışmalar yaşadığınız durumlar mevcutsa bunlarla da ilgili olarak bol itirazlı ve mücadeleli bir yeni ay olacak sizde ve sonrasında net fikirler belirecek kafanızda. Ben bu mücadeleyi kiminle ve niçin yapıyorum aslında? Kendimi düşünmeliyim biraz. Sonuca ulaşmıyor bazı şeyler. Kestirip atmalıyım diyeceksiniz bu yeni ayda. Hayallerinize bir adım daha yaklaşacaksınız. Bu aldığınız kararla birlikte olacak tabii ki bu. Bir anda vereceksiniz bu kararı ve ben hayallerimin peşinden gidiyorum diyeceksiniz. İtirazlara rağmen kimseyi dinlemeyip sonunda yine gördüğünüz gibi Venüs'ün de sizi desteklemesiyle birlikte gücü elde edeceksiniz sevgili aslanlar. Hayatınıza, kendinize bir güzellik gelecek. Çalışma ortamınızı düzenleyebilirsiniz. Kıyafet alışverişine çıkabilirsiniz. Estetik dokunuşlar yaptırma isteği olabilir sizde. Bu dokunuşlar size iyi gelecektir, iyileştirecektir. Ruhen de güzelleştiğinizi göreceksiniz. Işık saçacaksınız etrafa. Ayrıca evinizde de yine yaşam alanınızı güzelleştirmek amaçlı da dokunuşlar gerçekleştirebilirsiniz bu yeni ayda. Bakalım. Şimdi sosyal medyadan kontrol altındasınız ya da bazılarınız etrafınız, çevreniz, akrabalarınız, dostlarınız, oturduğunuz sosyal muhitte nereye gidiyorsunuz, kiminle oluyorsunuz ya da kiminle sohbet ediyorsunuz. Bu tarz kontroller var hakkınızda. Diyorlar ki çok çalışkan, çok gösterişli, çok şefkatli, çok iyiliksever. Bir beraberliğiniz varsa bu kıskanılıyor, haberiniz olsun bu arada. Ve eğer ki çocuğu olanlar varsa aranızda çocuğunuzun elde ettiği şansla ilgileniyorlar, bakıyorlar, imreniyorlar. Ve diyorlar ki yani bu kadar da şanslı olmaz ki bir insan. Siz de şimdi diyeceksiniz bazı şanssız dönemlerde geçtim ama bunlar nedense sizin seçimleriniz yüzünden oldu. Normalde diğer aslanların hayatlarında bu kadar kötü tecrübeler yaşanmadı. Bu sebepten yeni ay diyor ki ikinci bir şansı sana veriyorum. Doğru kişiyle doğru sözler üzerinden yürüyeceksin. Bir kişi özellikle size verdiği sözü tutacak bu yeni ayda. Ve son olarak bazılarınıza da hamilelik haberi var bu arada, çocuk bekleyenleriniz varsa çocuk haberi de alma ihtimaliniz aşırı da yüksek. Ee, uzun zamandır sorumluluklarını taşıdığınız bazı konular var. Hayatta ağır gelmiştir olabilir size. İşte bunlardan yeni aydan sonraki etkilerde kurtuluyor olacaksınız aslında. Kısa bir süre daha kaldı. Dayanın, Hızır gibi bir yetişik ya da Hızır gibi bir durum olacak hayatınızda ve sizi o sorumluluklardan, o ağırlığın altından çekip kurtaracak tamamen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.